Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin sevilen fenomen dizisi Yalı Çapkını'nın yeni bölüm özetiyle karşınızdayız. Ferit, Orhan ve Seyran tarafından sırtından bıçaklandığını düşünerek büyük bir hayal kırıklığı yaşar. Aile içindeki gerilim tırmanırken Ferit'in şirketteki geleceği tehlikeye girer. Bu sırada Suna ve Abidin aileleriyle olan gerilimleri aşmaya çalışırken Karam'ın gölgesi tekrar üzerlerine düşer. Suna Abidin'le yeni bir hayat kurmaya karar verir. Ancak Karam'ın tehlikeli planları her şeyi alt üst edebilir. Orhan oğluyla arasındaki uçurumu kapatmaya çalışırken Ferit gerçekten bir baba olmaya hazır olup olmadığını sorgular. Ancak yaşanan tüm krizlere rağmen Seyran ile bir gelecek kurma hayalinden vazgeçemez. Seyran ve Ferit yalnızca aşklarını değil, bir aile kurma fikrini de sorgulamaya başlar. Yalı Çapkını bu ve başka bilgilerle Cuma akşamı ekranlarda olacak. Daha hangi sahneleri göreceğiz? Sizler için paylaşacağım. İşte arkadaşlar, yeni bölümden özel kareler ve kamera arkası paylaşımlar videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.